Hanımlar beyler, herkese merhabalar. Call of the Wild'ın yeni bölümüne hoş geldiniz efendim. Bugün yeni bir tüfek aldım. E, o tüfeği size göstermek istiyorum. Onunla avlanacağız. Böyle eski tarz bir tüfek birazcık. Çok uzatmadan şöyle tüfeği size tanıtayım ben bir. E, tüfeğimizin ismi şöyle bir numaraya koydum zaten. Dur bir dakika, karıştı. Şu bir numarada Hudzik nokta elli Caplock diye geçiyor arkadaşlar. Ve biraz böyle eski tip bir tüfek, sadece bir tane mermi alıyor. Yani hayvanı ateş ettikten sonra ikinci mermiyi atamıyorsunuz. Nokta elli mini isminde bir mermi koyuyorsunuz ve dört sekiz arası hayvanları vurabiliyorsunuz. Böyle birazcık domdom kurşununa benzeyebiliyor. E, dürbünü ise kendine özel bir dürbünü var arkadaşlar. Yine dört sekiz x arası bir zoom yapıyor ve eski tip bir görüntüsü var gerçekten. Enteresan, ilgimi çekti. Tipi de bakın bu şekildedir. Ben şimdi bununla bir ateş edeceğim. Çünkü ateş ettikten sonra bakın diğer silahlarda böyle bir şey yok. Ateşten sonra böyle bir e, duman animasyonu da geliyor. İlgimi çekti. Ve reload'ı doldurması bu şekilde. Önce barut koyuyor. Bakın küçük bir mermiyi tüfeğin ucuna koyup daha sonra böyle pompalayarak içeriye doğru bastırıyor. E tabii ki atış yaptıktan sonra ikinci atış şansını bize vermiyor. Çok uzun bir reload süresi var. Ama hani bu bölümde hadi bir kullanalım. İlgimi çekti. Tipi mipi de acayip. Bakalım neler avlayacağız bu tüfekle bugün. Hadi başlayalım. Emerald Quest haritasındayım bu arada. Bu taraf e, haritanın açmadığım tarafları. Buraya gelmemişim daha önce. Çıksana şu taşın üzerine. Heh. Oradan bir sambar sesi geldi burada. yüz üç yüz otuz bir çok sınırda arkadaşlar. Normalde yüz yirmi dört olması lazım bunların altın ile başlaması için. Yani yüz üç yüz otuz bir altın olabilir, e, silver da çıkabilir ama ben hem tüfeği deneyelim hem de şansımızı deneyelim diye bu arkadaşa buradan bir atış yapacağım sevgili arkadaşlar. Hazır orada duruyorken şöyle ilk atışımız geliyor bakalım. Bu arada sadece iki yüz metreye kadar atış edebiliyor bu silah. Yani orta seviye bir silah. yüz ve iki yüz arasına vurabiliyoruz diyecektim. Direkt yapıştı. Bence şey, e, omurgadan vurduk biz bunu. Büyük ihtimal omurgadan vurduğumuz için öyle o şekilde çöktü. Mesela bak, kaçırsaydım eğer o atışımı, hayvan koşarken bir atış daha yapamayacaktım bu tüfekle ama tipi, dürbünü falan diye enteresan. Bayağı eski tarz bir tüfek arkadaşlar. D L C ile alınan bir tüfek. Smoking Barrels diye aratırsanız sevgili arkadaşlar, Smoking Barrels, e, D L C'si içerisinde gelen bir tüfektir. Hani normalde oyun içerisinde satılan bir tüfek değil. Bunun da bilgisini vereyim ben size.
Evet. İlk avımız sambar oldu bu tüfek ile. Güzel, tatlı bir şekilde yatıyor. Güzel boynuzları var. Ee, çık, altın çıkacağını sanmıyorum ama. Aa, altın. Vay, enteresan. Hiç beklemiyordum ha. yüz yirmi sekiz puan ile altın. Light brown kürk tipine sahip. O da bunlarda zaten e, sıradan bir kürk tipi sevgili arkadaşlar. Nereden vurduğumuza bakalım. Hmm, ciğerden de vurmuşuz. Omurgadan da vurmuşuz. üç üç organına birden gelmiş. O yüzden direkt olduğu yere çökmüş. Aslında güçlü silah ya. Mermisi de güçlü. Peki birinci av geldi bile. Ben bunu alacağım ve devam edeceğim yolumuza. Haydi bakalım neler denk gelecek daha. Kayaların tepesine geldim bu arada. Aşağıdan bana bir uyarı sesi geldi ama hayvanı bulamıyorum. Orada bir tane tilkimiz var. Dişi. Bunun erkek olanı da buralarda bir yerde vardır kesinlikle. Şu ne? Aa, domuz. Dişi. Erkek olan yok mu? Bir dakika, erkek var. Erkek domuz da var. Ve uyarı atıyor arkadaşlar bana şu anda. Tam bir yerden attı ama. E yok. Bunu geç. Bak burada. yetmiş dokuz yüz on diyor arkadaşlar. Yani yine sınırda. doksan sekiz olması lazım altın olması için. yetmiş dokuz yüz on diyor. Altın çıkabilir, çıkmaya da bilir. Ama haydi buna da şansımızı deneyelim ya. Bu arkadaş sabit durmuyor ama öyle bir sıkıntımız var bak. Yaklaşık iki dakikadır bununla uğraşıyorum ama sürekli aynı hareketleri yapıp duruyor. Ne oluyor lan? Oradan bir çiftleşme çağrısı geliyor arkadaşlar. Atacağım. Yes. Direkt düştü abicim oraya. Şu toz bulutuna baksana ya. O çok hoşuma gidiyor. O böyle bir duman bulutu kaplıyor ya. Niyeyse onu sevdim bilmiyorum. Bu arada buraya kadar izlediyseniz şöyle birer beğeni göndererek beni destekleyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Lütfen Call of the Wild videolarının devamı için beğenileri unutmayalım. İzlerken tam da şu anda birer beğeniye basarsanız hem mutlu edersiniz hem de desteklemiş olursunuz. Evet, bir de domuzumuz oldu. Hemen yakında düştü zaten. Ya tüfek çok kuvvetli ya <laughs> güzel atışlar yapıyoruz. Attığımız düşüyor çünkü arkadaşlar. Düğmeli domuz diye mi geçiyor ya acaba bu? Ne diye geçiyor? Bir domuz çeşidi arkadaşlar, vallahi bilmiyorum. Silver, evet. seksen yedi puanmış. Çok çok da düşük çıktı ya puanı. Yani çıkabilirdi, çıkmaya da bilirdi dediğim gibi. Çıkmadı, olsun, şansımızı denemiş olduk. Oo, kaç organ? bir, iki, üç, dört organdan birden ciğer, mide, karaciğer ve girişler dediğimiz kısım, yani totiş tarafından yemiş bu domuzumuz. Peki bir tane de domuz aldık. Devam edelim arkadaşlar. Bunu şöyle aldım. Hadi go.
Bu arada bugün yani dokuz Aralık'ta oyuna yeni bir güncelleme gelecek. Oyunumuza yeni bir harita geliyor. Şu keçi iyiymiş bu arada. Bu keçiyi elimizdeki tüfekle atış yapamayacağız ama e, yani bunu alacak seviyede tüfek var elimde. Yeni tüfeği kullanmayacağız ama buna bir atış deneyeceğim arkadaşlar ben. Ee, dediğim gibi bugün bir güncelleme gelecek. İskoçya haritası gelecek oyuna. Onun dışında da e, güncellemeler gelecek. Oyuna yeni domuzlar geliyor. Bildiğim kadarıyla yeni kürk tipleri ve yeni bir Great One eklenecekmiş diye okumuştum. Ee, istek listesine ekledim ben. Bugün hani güncelleme geldiği an o D L C'yi hemen beraber inceleyeceğiz arkadaşlar. O aklımda. Şunu da aradan çıkartalım sohbet ederken. Yürürken ateş etmemek gerekiyor aslında ama ettik ama güzel de gitti bu arada mermi. Oraya bir yere düştü. Ee, eğer bugüne yetiştiremezsem hani o güncelleme videosunu yarın mutlaka paylaşmış olurum arkadaşlar. Beraber yeni haritayı ve yeni gelecek hayvanları inceleriz. Hayvanlar da geliyor bu arada, evet. iki ya da üç tane yeni hayvan gelecekmiş oyuna. Evet, çok konuşmayayım. Hadi gidelim şu keçiyi alalım. Arkadaşlar şunlar kafamı şişirdiler. Bak burada kupa puanı da çok iyi ha. Buna benim atış yapasım var ya. Bak şunun kürkü diğerlerinden de bir tık farklı. Biraz daha böyle beyazımsı gibi. Buna bir atış yapalım arkadaşlar. Bu değil, yanlış silahtayız burada. Geliyor, sakin ol. Normalde pompalıyla vururuz da şu anda uzak. Onu ben oradan üstüme çekmeyle uğraşmayayım diye direkt bununla vurduk. Bu da zaten bir seviye hayvanları vurabileceğimiz bir silah. Ona da bir bakacağım arkadaşlar. Böyle yatıyor. Şu çimleri temizleyelim. Yani altın çıkmayabilir. Boynuzları güzel görünüyordu aslında. Evet, silver. Olsun. Yalnız kürkü ne güzelmiş ya. Sıradan bir kürk tipi ama yine de güzelmiş arkadaşlar. Baksanıza sakalları makalları, kürkünün rengi, boynuzları çok tatlı. Sol ciğerden yürürken vurmayı başarmışız bu arkadaşı. Bunu bir alalım. Şu az önce vurduğumuz arkadaşa da bir bakalım. Akıntıyla birlikte bize doğru geliyor zaten. Gerçi orası biraz şey herhalde değil mi? O kadar derin bir yer değil. Ben oraya girebilirim diye düşünüyorum. Çünkü ortada bir adacık var. Puanı çok güzeldi bu arada. Altın çıkabilir. Oyun bir kastı. Evet. Kafasına bak, yeşil. Aa, damalı gibi ha. Güzel görünüyor. Ah, silver. Alsın be. Bu arada kürk tipi olan dışı arkadaşlar Piebald. Aa bak oradan biraz teselli edebiliriz kendimize. Biraz, biraz değil bence gayet teselli edebiliriz yani. Piebald yaygın bir kürk tipi değil arkadaşlar. Attığımız mermi kalbe gelmiş. Ciğere gelmiş, kalbe gelmiş. Direkt olduğu yere çöktü. Baksana ne kadar güzel kürkü. Damalı böyle noktalı gibi.
Hala ötenler var ama arkadaşlar. Burada. Aldım bunu. Nerede? Havada uçuyor. Bu değil abi. Başka da var burada ya. O ne? Red Deer. İyi değil ama ya kupa puanı. Buldum bu arada, buraya inmişler arkadaşlar. Dişiler de var, erkekler de var ve bunun puanı yine çok güzel. Kürk tipi yine az öncekine benziyor. Dursana, bunu da alacağım ya. Yanlış silahtayız. Bak bu. Aynısı, diğerinin aynısı ha resmen. Kafası. Kafasına denk gelmedi umarım. Bence yine Piebald çıkacak. Tıpatıp aynı çünkü birebirdi yani. Kafasının üstünün yeşilliği falan. Karnının beyazlığı. Gelsin bakalım. Bunun bize gelmesi lazım suyla beraber. Biz oraya giremeyiz çünkü. Orası çok derin. Akıntı bize getirecek arkadaşlar onu. Soldan bir şey geliyor. Bu kim şimdi ya? Bu ne bu? Yürü git. Biz şunu alalım arkadaşlar. Gelsin birazcık daha. Bak yine Piebald bu. Evet bak Piebald, gördün mü? Ya olağan dışı kürk tipi ama iki tane üst üste Piebald denk geldi. Yine silver. Böyle kaşınırken vurmuştuk. Omurgadan ve kanadından yemiş. Hmm. Tipe bak. <laughs> Güzel tipi var. Okey. Ben noktalıyorum o zaman sevgili arkadaşlar yavaş yavaş. Dediğim gibi güncelleme geldiğinde beraber inceleyeceğiz. Ee, hala abone değilseniz bir abonelik bırakarak güncelleme gelir gelmez yeni videodan haberdar olabilirsiniz. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.